Spor Sohbetleri programının bu haftaki konuğu Rıdvan KARABOĞA. Sizi tanıyarak başlayabilir miyiz?
Ben Rıdvan KARABOĞA, Kütahya Tavşanlı doğumluyum. Öğretim hayatımı ilkokul, ortaokul ve liseyi Tavşanlı'da tamamladım. Şu anda Atatürk Üniversitesi Spor Yönetimi öğrencisiyim. Eskrim sporuyla nasıl tanıştım? İlk Ordu'da bir arkadaşımız vardı, bizim abimiz vardı. Onun yanına gitmiştim. Onun yanına gittiğimde yan tarafındaki salonda eskrim yapıyorlardı. Oradan özenerek merak saldım ki zaten de bir arayış içindeydim. Spor arayışı içindeydim.
Eskrim spor hakkında bir bilginiz var mıydı? Yani tanıyor muydunuz?
Vardı. Eskrimden daha önceden ilgimi çekiyordu zaten kılıç branşı olduğu için. Ben hani okçuluk antrenörlüğü yaptığım için biraz da ilgim kılıca da vardı. Eğitim aldıktan sonra Eskişehir'de bana en yakın kurs merkezi oradaydı. Sağ olsun Hakan Hocam bana Eskişehir'de bir sene boyunca eskrim eğitimi verdi. Benim buradan Tavşanlı gibi bir yerden Eskişehir'e gel git mesafem yaklaşık 2 saatti. Her hafta sonu Eskişehir'e gelip gidiyordum ben. Tabii bazı sıkıntılarımız oldu, zorluklar yaşadım. Git gel konusunda, yolculuk, seyahat konusunda olsun. Yani öğrenmek de hiç de kolay olmadı benim için. Eskrim delici özelliği olmayan ve batıcı özelliği olmayan belirli kurallar çerçevesinde yapılan bir kılıç sporudur. Eskrimde 3 branş vardır kendi içerisinde. Epe, flöre, kılıç. Biz kılıç sporunu uygulayacağız. Bunlar tamamen delici veya kesici, batıcı özelliği olmayan bir spordur. Kıyafetler de tamamen ona göre uygulanıyor zaten. Bakın burada eskrim tamamen keskinliği yok veya batıcı özelliği yok. Biz dürttüğümüzde herhangi bir yerimize zarar vermiyor. Burada gördüğümüz gibi. Kesici özelliği yok. Kaskımızda özellikle vurduğumuzda tamamen dayanıklı olan bir spor. Kıyafetlerimiz tamamen ona keza. Darbeye dayanıklı olan elbiseler ona göre üretiliyor. Sporcunun güvenliğini ön planda tutan bir spor dalı. Eskrimi herkes yanlış algılamasının sebebi kesici mi, delici mi? Şimdi bunları öne sürüyorlar. Şimdi eskrim kesinlikle kesici bir silah veya delici bir silah değildir. Eskrim tamamen ucu körelmiş, delici silah değil. Bakın burada mesela sivri ucu yoktur. Bizdeki eskrimdeki amaç sadece rakibe dürtmek veya kılıcın ucunu temas ettirerek biz puan alma usulü olarak bir spor yapıyoruz.
Bu sporun herhangi bir zararı da yok. Kasklarımız, kıyafetlerimiz tamamen bu darbelere karşı dayanıklı olduğu için tamamen de güvenli bir spor olarak söylenebilir.
Eskrim sporunun fiziksel ve zihinsel faydaları nelerdir?
Eskrim sporunun fiziksel faydaları vücudumuzu zinde tutar, formda tutar. Çünkü sürekli biz antrenmanlarımızda ayak hareketleri olsun, kondisyon antrenmanları olsun çalıştığımız için bizim vücudumuzu formda tutmaya yarıyor. Zihinsel olarak şöyle söyleyeyim. Eskrim sporu bir maç esnasında bir salise içerisinde o kadar çok strateji yapman gerekiyor ki eskrimde satrancın stratejisini uyguladığımız için tamamen zihnimizde bir salise içerisinde, hatta bir saniye içerisinde maç esnasında rakibin hamlesini tahmin etmemiz gerekiyor ve bizim ona göre bir strateji uygulamamız gerekiyor. O yüzden de bizim zihnimizi de genişletiyor aynı zamanda bu spor.
Teknik mi, hız mı önemli?
Bence ikisi de önemli. Evet, şimdi eskrim 1800'lü 1700'lü yıllarda tamamen düello olarak yapılırdı. Düelloların sonucunda rakiplerden birisi muhakkak ölmeliydi. Sonraki zamanlarda rakipler sadece bir yara darbesi alarak sporu tamamlıyordu. Günümüzde ise yara darbesi almadan güvenlik tedbirleri alındıktan sonra dürtme ya da temas ettirme amacı ile yapılan bir spor olmaya başladı. Eskrimin yaşı yoktur. Yani küçük yaşlarda da yapılabilir. Mükemmel olmanıza gerek yok. Mükemmel olmak için başlamanız gerekmekte sadece.
Sadece istemek.
Evet. Eskrim sporunun gelişimini ben şöyle değerlendirebilirim. Biz 2024 yılında olimpiyatlara iki sporcu gönderdik. Erkek kılıç branşında Enver Yıldırım, kız kılıç branşında Nisan Nur Erbil. Bunlar bizim ülkemizi en iyi şekilde temsil ettiler. Eskrim sporunu tanıtmakta büyük bir rol oynadılar.
Siz kaç yıldır yapıyorsunuz bunu?
Yaklaşık 2 yıl olmak üzere eskrim sporu ile ilgileniyorum.
Peki katıldığınız müsabakalar var mı?
Yok, şu an için yok. Allah nasip ederse katılacağız. Başarılı bir sporcu yetiştirmem için öncelikle o sporcuda disiplin olması gerekiyor. Şöyle özetleyeyim. Ben bu sporu öğrenmek için her hafta sonu ben Eskişehir'e gelip gidiyordum. Kendimden fedakarlık yapıyordum. Zamanımdan fedakarlık yapıyordum.
Evet.
Bu sporcular da, yani başarılı olmak isteyen sporcular da tamamen disiplinli olacak ve kendi hayatlarından bir fedakarlık yapmak zorunda kalacaklar. Ya da kendi hayatlarından bir fedakarlık yaparak başarılı bir sporcu olabilirler. Genelde antrenman rutini şöyle.
Haftada 6 gün antrenman yapılıyor. Biz bunu şu anlık 3 gün olarak uygulayacağız. 6 gün yapılmasının sebebi ise çocuğun ya da sporcunun formunu koruyabilmek önemli. Yani uzun süre geçtikten sonra ya da arada 1-2 gün dinlenme verdikten sonra bazı şeyleri unutabiliyorlar. Bu salonda özellikle salon uygun olduğu için 14 metre uzunluğunda bir pistimiz var bizim. Bu pist yani bu pisti buraya biz şekilli olarak uygulayacağız. Pist üzerinde çocuklarımızı yarışmalara hazırlayacağız. Birebir derslerimizi burada vereceğiz Allah nasip ederse.
Peki bunu Spor Bakanlığı bünyesinde mi yapıyorsunuz?
Bunu biz özel bir kulüp bünyesinde yapıyoruz. Tavşanlı Gelişim Spor Kulübü'nü kurduk. Eskrim ve atletizm branşını içeren bir kulübümüz. Tavşanlımızda ilk kez, hatta Kütahya'da bir ilk olarak eskrim sporunu buraya getirdik. Kulübümüz 14 Şubat Sevgililer Günü'nde kuruldu. Evet, sadece eskrim ve atletizm branşı mevcut.
Hedefleriniz nelerdir?
Yani herkesin hedefi olimpiyattır, yani sporun zirvesi. Ya şöyle söyleyebilirim, yetiştirdiğim sporcuları muhakkak olimpiyatlara göndermek her antrenörün bir hayalidir. Bizim de hayalimiz odur yani.
Bu spora yeni başlayacaklar için neler söylemek istersiniz?
Hiçbir şey için geç değil. Ben bu yaşımda mesela sporla ilgileniyorum hala. Geç başlamış olabilirdim spora ama hiçbir şeyin yaşı yoktur yani. Yeter ki istemek önemli burada. Spor yapmak herkesin isteği olabilir, yapamayabilir, vakti olmayabilir. Ama dediğim gibi kendi hayatınızdan fedakarlıklar yaparak spor yapabilirsiniz. Başarılı olmak istiyorsanız bazı şeylerden fedakarlık yapmanız gerekecek. Ben de burada yeni başlamak isteyenlere bunları söyleyebilirim.
Hocam ben bir de bir şey duymuştum araştırırken. Bazı meslek dallarında eskrim dersini zorunlu tutuyorlarmış galiba.
Evet, özellikle savaş pilotlarında. Evet, özellikle savaş pilotları eskrim eğitimi alır. Çünkü savaş pilotları bildiğimiz gibi hızlı bir uçağı yönlendirdikleri için strateji geliştirmek zorunda kalıyorlar. Bunun için de eskrim eğitimi alıyorlar.
Başka bir dal var mı?
Şu an için bildiğim yok.
Bildiğiniz yok. Eskrim sporun teknikleri nelerdir?
Eskrim sporu en başında ben size şöyle söyleyeyim. Eskrim kendi içerisinde 3 branşa ayrılıyor. Epe, flöre, kılıç. Biz kılıç antrenörü olduğumuz için biz kılıç branşını uygulayacağız. Ben epeyle başlamıştım aslında ilk eskrime. Epe'de vücudun her bir yerine dürttüğünüz Puan sayılıyor. Flöre'de ise sadece vücudumuzda belden yukarısını kollar hariç boyuna kadar dürttüğümüzde puan sayılıyor.
Evet.
Kılıçta ise belden yukarısı, kollar dahil, kask dahil nereye dürtersek veya nereye temas edersek orada puan alıyoruz. Üzerinde gördüğünüz kıyafet eskrimin kıyafeti. Tabii bunun kılıç branşında bir yeleği daha oluyor. Simli yelek dediğimiz elektrikli yelek. Elektrikli deyince korkmayın sakın. Bu sadece kılıca bağladığımız kordondaki elektriği değdirdiğimizde puan almak için sadece. Darbeye dayanıklıdır. Acıtmaz. Vurduğumuzda ya da dürttüğümüzde ona göre üretiliyor bu malzemeler. Kaskımız tabii ki olmazsa olmazımız. Bizi koruyan, önemli noktaları koruyan kaskımız. Bunlar 350 Newton veya 1600 Newton değerinde olup darbelere dayanıklıdır. Siz buraya vurduğunuzda ne kadar vurursanız vurun kaska bir zarar gelmez. Onu da şöyle gösterebilirim. Kütahya'da bir ilk olarak eskrim sporunu getirdik. Olimpik bir spor. Tabii ki amacımız olimpik sporcular yetiştirmek. Bunun yanı sıra özgüveni, erdemli, başarılı sporcular yetiştirmeyi hedefliyor.